Kilo vermenin matematiğini öğrenmek ister misiniz? Düğün, nişan veya herhangi bir törene hazırlanmak ya da yalnızca genel sağlığınızı iyileştirmek. Bu videodan sonra kendinize bir yol haritası çıkarabilecek ve hedefinize doğru emin adımlarla ilerleyebileceksiniz. Bu videoyu açmakla yolun yarısını tamamladınız. Şimdi hazırsanız olayın iç yüzünü öğrenmeye başlayalım. Vermek istediğiniz kiloyu ne kadarlık bir zamanda verebileceğinizi merak ediyorsunuz değil mi? İşte bu noktada yaş, cinsiyet, kilo, başladığınız nokta gibi faktörler kilo verme sürecinizin ne kadarlık bir zamana yayılacağında etkili. Bu maddelerde çok derine inmeden önce kilo verme olayının nasıl gerçekleştiğine şöyle bir bakalım. Kilo vermede aldığınız kaloriden daha fazlasını harcamanız gerekir ki depodaki yağlar çıkarılıp enerji olarak kullanılabilsin. Kilo alma olayındaysa bunun tam aksine harcadığınız kaloriden daha fazlasını almanız gerekiyor ki aldığınız bu fazla kalori götürülüp vücudunuzda yağ olarak depolanabilsin. Eğer aldığınız kalori harcadığınız kaloriye eşitse kilonuzu koruyorsunuz demektir. Eğer kilo vermek istiyorsanız harcadığınızdan daha az kalori almalı ya da aldığınız kaloriden daha fazlasını harcamanız gerekiyor. Çoğu kontrolünüz dışında olan birden fazla faktör kilo vermeniz üzerinde etkili olabilir. Bunlardan bir tanesi cinsiyet. Aynı kilodaki erkek ve kadınlar kıyaslandığında kadınlar erkeklere göre yüzde beş on kadar daha fazla yağ oranına sahip. Bu şu anlama gelir. Aynı kilodaki bir kadın ve erkeğe dinlenme esnasında bakıldığında kadınlar erkeklere kıyasla daha az enerji harcarlar. Erkeklerin vücutlarındaki kas oranı daha fazla olduğu için erkekler harcadıkları enerji bakımından daha üstünler. Bu yüzden eşit kalorili bir diyeti takip ettiklerinde erkekler daha hızlı kilo verme eğilimindedirler. Yaşlanmayla ortaya çıkan değişikliklerden önemli bir tanesi vücut kompozisyonunda meydana gelen değişiklikler. Yaşlandıkça kas oranı azalır ve yağ oranı artar. yirmi yaşındaki birinin alması gereken kalori iki bin kalori dersek bu iki bin kalori yetmiş yaşına gelindiğinde bin beş yüze düşecektir. Yaşlanmayla beraber azalan metabolizma hızı kilo vermeyi de bu şekilde güçleştirecektir. Başlangıçtaki vücut kitleniz ve kompozisyonunuz kilo verme hızınız üzerinde etkili. İki kişi düşünelim. Bir tanesinin yağ oranı kas oranına göre daha fazla olsun. Ee, diğerinin, ikinci bireyin ise yağ oranı kas oranına göre daha az olsun. Bu iki kişinin aynı hızda kilo vermesini bekleyemeyiz.
Kilo vermek için olayın başında da belirttiğimiz gibi kalori kısıtlaması yoluyla negatif enerji dengesi oluşturulmalı. Buradaki kalori kısıtlamasının miktarı kilo verme sürecinizi uzatabilir ya da kısaltabilir. iki hafta boyunca beş yüz kalori kısıtlayan biri ile iki yüz kalori kısıtlayan biri aynı hızda kilo vermez. Tabii ki beş yüz kalori kısıtlayan daha hızlı kilo verecektir. Ama bu kalori kısıtlamasının çok fazla miktarda ve çok uzun zaman olmamasına dikkat edilmeli. Çünkü vücut bir süre sonra buna adapte olur. E, metabolizma hızınız yavaşlar ve sonrasında kilo verme süreciniz çok daha karmaşık bir hale gelebilir. Uyku, kilo vermenin gözden kaçan ve çok önemli, çok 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 önemli bir faktörü. Yetersiz uyku hem yetişkinlerde hem de çocuklarda kilo alımı ve obezite ile ilişkili bulunmuş. Uykunuzu yeterince alamadığınız zamanlarda şeker, yağ oranı ve enerji miktarı daha fazla olan yiyeceklere olan eğiliminiz artmış oluyor. Bu gerçekten <laughs> ben de böyleyim. Açlık ve tokluk hormonlarını da etkileyebildiğinden iştahı artırabiliyor. Genel olarak ideal uyku süresinin yedi sekiz saat kadar olduğunu söyleyebiliriz. Çok geç yatağa gitmemenizi ve yatağa geçtiğinizde telefon ya da akıllı cihazlarla ilgilenmemenizi tavsiye ederim. Kilo verme hızınızı etkileyen başka faktörler de var. Mesela ilaçlar, antidepresanlar veya başka ilaçlar kilo alımını teşvik edebilir veya kilo vermenizi zorlaştırabilir. Hipotiroidizm gibi bir takım hastalıklar da kilo vermeyi zorlaştırabilir. Fazla kilolu veya obezitesi olan ailelerde genetik bir altyapı olabilir. Yani kilonuz üzerinde genlerinizin etkisi olabilir. Ve bir de geçmişte yapılan yanlış diyetlerin metabolizma hızınızı azaltmasından dolayı kilo vermeniz artık zorlaşmış olabilir. Özetle yaş, cinsiyet, uyku gibi faktörlerin yanında bazı ilaçlar, bir takım hastalıklar, genetik altyapınız ve diyet geçmişiniz gibi durumlarda kilo verme hızınız üzerinde oldukça etkili. Kilo vermeye karar verdiğimiz an çok heyecanlı bir şekilde kafamızdakileri uygulamaya geçirmeye çalışırız. Yemeğimizi kısarız, egzersiz planları oluştururuz. Belki on bin adım yürüme hedefleri koyarız kendimize her gün. Bolca su içeriz. Bunlar başlangıçta işe yararlar ama bir süre sonra kaçamaklar baş göstermeye başlar. Ama haksız sayılmazsınız. Günde on bin adım yürümek kolay mı? Biz en iyisi şöyle yapalım. Kendi yaşam tarzımızın, beslenme tarzımızın çok dışına çıkmadan, çok yüksek hedeflerle kendimizi yormadan şöyle bir beslenme günlüğü oluşturalım. Birkaç gün boyunca bu beslenme günlüğüne sabah ne yiyoruz, aralarda ne yiyoruz, atıştırıyor muyuz, akşam ne yiyoruz, gece uyumadan önce böyle ya da televizyon karşısında bir şeyler yiyor muyuz falan, bunların hepsini güzelce not edelim. Aslında biliyorsunuz hangi besinler sizin için sağlıklı, hangileri sizin için sağlıklı değil.
Şimdi bunları itiraf etmenin vakti geldi. Tüm notlarımızı tuttuğumuz defteri açıyoruz ve gözümüze çarpan tüm sağlıksız yiyecekleri ve alışkanlıkları satır satır işaretliyoruz. Ben işaretlemiş olabileceğiniz birkaç şeyi tahmin edeyim. Mesela muhtemelen, e, içeceklerinizdeki şekerler gözünüze çarpmış olmalı. İçtiğiniz çaya ve kahveye şeker atmış olmalısınız. Tamam, bir anda bırakmayın. Olabilir ama azaltabiliriz bence. Önce bir miktar azaltalım. Belki sonra isterseniz bırakırsınız. Sonra bir şey daha gözünüze çarpmış olmalı. İçtiğiniz kahvenin yanında ya da çayın yanında kuru yemişler, lokumlar, çikolatalar olabilir mi? Şimdi de hadi bir öğrencisiniz diyelim. Teneffüste kantine gidip bir çikolata aldınız, yanında da üç bir arada kahve var. Artık birilerinin öğrenci olmanın zorluğundan da bahsetmesinin zamanı geldi. Okuldan sonra dershaneye gitmeniz gerekmiş olabilir. Akşam oldu, karnınız aç. Dersten önce kantine gittiniz ve oradan bisküvi ile çay aldınız. Besin gibi görünen paketli gıdalar aslında besin değiller. Yani bizim için, vücudumuz için bir yararı olmadığından, besleyici bir değeri olmadığından maalesef bunlara besin dememiz mümkün değil. Sanırım bu şekilde aldığımız notlarda pek çok satırı işaretledik ve farkına vardık birçok şeyin, yap-, yaptığımız yanlışların. Şimdi bir düşünün. Bu zararlı olarak gözünüze kestirdiğiniz alışkanlıkların, besinleri, e, diyetinizden çıkardınız. Birkaç ay sonra sizce sonuç ne olur? Kilo vermiş mi olursunuz yoksa almış mı? Yoksa yerinizde mi sayıyor olursunuz? İsterseniz hiç kalori kısıtlaması yapmayın. Bunları çıkardığınız zaman diyetinizden, yani paketli gıdaları, sağlıksız olanları, işlenmiş gıdaları, emin olun bir süre sonra hiçbir şey yapmasanız da kilo vereceksiniz. Aynı tip ve aynı sürede egzersiz yapmak bir süre sonra kilo vermek için yetersiz kalabiliyor. Metabolizmayı hızlandırmak için bir gün nabzı hızlandıran, e, egzersizleri yapmak, ne bileyim koşmak, yürümek, bu tarz kardiyo egzersizleri yapmak. Diğer günse yoga, pilates gibi egzersizler yapmak, e, bu noktada etkili olabilir. Videonun ilk bölümünde de konuştuğumuz gibi kilo verebilmek için ya, e, harcadığınızdan daha az kalori almalısınız ya da aldığınız kaloriden daha fazlasını harcamalısınız. Kaloriyi kademeli olarak azaltmak, e, işe yarayabilir ama bunu diyetisyen kontrolünde yapmanızı tavsiye ederim. Kendi yemeğinizi pişirmek birçok açıdan daha sağlıklı, daha temiz ve daha az kaloriye sahip. En avantajlı noktası şu, içine ne koyduğunuzu biliyorsunuz. Yapılan çalışmalarda aynı yemeği evde yemek yerine restoranda yemeği tercih ettiğinizde yüzde yirmi beş daha fazla kalori aldığınız tespit edilmiş. Su içmeden vücudumuzun verimli çalışmasını bekleyemeyiz. Gün içinde su içmeyi unutuyorsanız telefonunuzun ekranına kocaman bir bardak su koymak.
Bu meseleyi çözer mi? Bence çözer. Kilo vermenin matematiği, negatif enerji dengesi, cinsiyet, yaş ve uykunun kilo verme üzerindeki etkisi, tüm bunların artık kafanızda daha net olduğunu umut ediyorum. Burada öğrendiklerinizi şimdi uygulamaya geçirme vakti. Sürecinizi öğrenmeyi çok isterim. Benimle yorumlarda buluşmak isterseniz eğer orada olacağım. Heyecanla yorumlarınızı bekliyorum. Bu ve bunun gibi videolara ilgiliyseniz abone olup kanalıma göz atmayı unutmayın. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saçım bozuldu.